Sen misin yoksa ben mi bu aşkın asıl katili? Birimiz itiraf etmeli. Sen misin yoksa ben mi bu aşkın asıl katili? Birimiz itiraf etmeli. Sebebi sen, aşk dolu gönlümün katili sen. Sebebi sen, hep umutlar verip gidenim sen. Yüreğimden en güzel duygumu çalıp kaçan sen. Sebebi sen, aşk dolu gönlümün katili sen. Sebebi sen, hep umutlar verip gidenim sen. Yüreğimden en güzel duygumu çalıp kaçan sen. Bilmeliydim ansızın gözden kaybolacağını, görmeliydim tek kalemde satıp kaçacağını. Ben durmadım, yılmadım, savaştım ama başaramadım. Bilmeliydim ansızın gözden kaybolacağını, görmeliydim tek kalemde satıp kaçacağını. Ben durmadım, yılmadım, savaştım ama başaramadım. Sebebi sen, aşk dolu gönlümün katili sen. Sebebi sen, hep umutlar verip gidenim sen. Yüreğimden en güzel duygumu çalıp kaçan sen. Sebebi sen, sebebi sen, sebebi sen.